Bu dinimiz sevgili kardeşlerim, İslam dini ne kadar mükemmel bir din ya Rabbi. Ne kadar güzel bir din. Hristiyanlıkta insanlar doğuştan hatalı kabul ediliyor. Doğuştan hatalı, günahkar. İnsan doğuştan günahkar olabilir. Bizim dinimize göre insan tertemiz olarak doğar. Onların inancına göre kiliseye götürüp vaftiz yaptığınız zaman ancak günahtan kurtuluyor. Nasıl bir şeyse o vaftiz, papazın efendim üzerine biraz su serpmesiyle günah gidiveriyor. Evet. Bizim dinimiz akıl ve mantık dinidir. Bu dine hayran olmamak mümkün müdür sevgili kardeşler? Ne kadar güzel. İnsanın lehine Cenab-ı Hak kulunu ne kadar çok seviyor, bunu bizim dinimizde görüyoruz. Senin için cenneti yarattım, senin için cennette ne nimetler yarattım. Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı, hiçbir insanın hatır ve hayalinden geçiremediği nimetleri ben senin için hazırladım buyuruyor. Ayrıca bile bile kasten yapmazsan bir günahı, bir hatayı ben onu da bağışlarım. Çünkü ben seni seviyorum diyor Allah Teala. Ey kulum ben seni seviyorum. Tabi parantez içerisinde sen de beni sev demektir o. Sen de beni sev. Bana kulluğunu göster. Bana samimiyetini göster. Bak ben senin için ne kolaylıklar halk ediyorum. Ne kadar güzel bu İslam dini ya Rabbi. Eğer insanlar bunu bilebilse, daha doğrusu biz insanlara anlatabilsek, İnsan İslamiyet'ten haberi yoksa nereden bilecek? Biz insanlara İslamiyet'i anlatabilsek, güzel tavrımızla, hareketlerimizle iyi bir insan olduğumuzu onlara göstersek, onlara bir şey söylemesek bile, onlar da dese ki ya bu adamın dini ne güzel din, şunun davranışına bak, şunun hareketlerine bak, konuşma tarzına bak, muamelesine bak. Hiçbir haksızlık yapmıyor, yalan söylemiyor. Kimseyi incitmiyor, kırmıyor. Ben bu adamın dinini bir öğreneyim der en azından yani. Sizin, bizim o güzel hareketlerimiz. Tabii onun dışında ayrıca Alimlerimizin yabancılara dinimizi anlatmaları gerekiyor elbette. Ve elhamdülillah bu da yapılıyor. Bu da çeşitli şekillerde yapılıyor. Evet. Bugün internet diye bir şey var. Bazı mahzurları var elbette ama o bir taraftan İslam dinini en güzel anlatan bir imkan. Ben gençlerimize onu tavsiye ederim. Söylesinler. Mesela Son Peygamber Info diye bir site var. 3 dilde yayın yapıyor. İslamiyet'i 3 dilde anlatıyor. Türkçe, İngilizce, Rusça. Ve daha başka da vardır. Benim haberim olmayan mutlaka çok şey var. Ve bunları bu hanım kardeşlerimiz hazırladı bu şeyi. Evet. Ve çalışıyorlar da hala. Çok başarılılar. İşte İslamiyet'i böyle anlatmak lazım. Başkalarına anlattığımız takdirde onlar İslamiyet'in güzelliğini okuyarak görecekler. Müslümanları da tanıyarak dinin güzelliğini anlayacaklar. Onun için sevgili kardeşlerim, biz evvela İslamiyet'i yaşamayan kardeşlerimize İslamiyet'in güzelliğini kendi hareketlerimizle göstermeliyiz. Esnafsak komşularımıza, yani ticaret komşularımıza veya evimizin kenarındaki insanlara, bir şekilde kendileriyle alakalandığımız kimselere dedirtmeliyiz ki bu adam çok mükemmel bir Müslüman. Temiz, ahlaklı, her bakımdan mükemmel. Cenab-ı Mevla buna bakacak. Böyle olduğumuz için bize değer verecek. Ve diğer insanlar da bizden görerek dinimizi sevecekler. Dini anlatmanın en güzel yolu budur sevgili kardeşler.